İki yeni proje daha. Mükemmel konforundan yemyeşil peyzajına benzersiz bir yaşam keyfi sunan Bizim Evler dokuz ve Bizim Evler on sizleri bekliyor. Bizim Evler, İhlas Holding güvencesiyle.
Tüm dünyadaki yüz yetmiş beş satış noktası ve iki yüz showroomuyla Türk mobilyasını dört kıtada yetmiş iki ülkede temsil eden Weltew Home, yirmi beş otuz Ocak tarihlerinde Avrupa'nın en büyük mobilya fuarı İstanbul Mobilya Fuarı'nda TÜYAP'ta.
Yetişkinlere özel Giggles emici külot bez, nefes alabilen bel bölgesi, koku kontrolü ve güçlü emiciliğiyle tam koruma ve ekstra konfor sağlar. Sırrınız Giggles'la aranızda kalsın.
Kredi kartı başvurusu için gelmiştim. Sizinkinin böyle kampanyaları, avantajları nasıl acaba?
Bankacılıkla ilgili tüm sorularınızı Hangi Kredi'ye sorun. Bir kartı değil, her kartı inceleyin. Detayları karşılaştırın, en avantajlısına kolayca başvurun. Hangi Kredi? Bankaları bize sorun.
Fups sunar. Fups Kart. Fups kartını al, Fups uygulamana ekle, temassız özelliğiyle her yerde veya istediğin hesabınla internette kullanmaya başla.
Gayrimenkulde inovasyonun markası Tubi, Sektör Emlak programını sunar.
Genel izleyici.
Sektör Emlak'tan merhaba, ben Melda Yücel Kocaalp. Bugün sektör emlak dediğimizde doğrudan arsa olayına bakacağız ama paylaşım ekonomisi üzerinden. Hani Z kuşağı diyoruz, Z kuşağına gelmeden bugün aslında Y kuşağı da bu paylaşım ekonomisini tıkır tıkır işletmeye başladı ve arsa fiyatları daha da yükselmesini sürdürüyor. Bu noktada değerli konuklarıma döneyim hemen. Hakan Gümüş, Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı ile birlikte merhaba. Bugün değerli konuğumuz Bülent Öztürk, N E F Arsa Genel Koordinatörü, aynı zamanda TUBİ Yönetim Kurulu Başkanı.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Az sonra soracağız arsanın potansiyeli ve talebi konuşacağız. Ama bu süreçte tabii ki veriler bize ne diyor? Arsa fiyatlarındaki artış daha da devamını getirir mi? Ümran Yolcuoğlu'ndan verileri alacağız. Mobil Broker, gayrimenkul analisti Ümran Hanım merhaba.
Merhabalar Melda Hanım.
Az sonra sizdeyiz ama önce bir fotoğrafı çekelim. Hep öyle diyoruz ya, büyük resme bakalım sonra ilerleyelim. Ee, özellikle arsa dediğimizde e, evet konut herkes almak istiyor. Konut fiyatlarında inanılmaz bir artış var. Ee, kaçıranlar Metaverse'e bakıyor, bunu da konuştuk. Arsa dediğimizde bir farklılık var. Daha satın alınabilir ve altyapısı olan arsalar diye bir mevhum, bir başlık oluştu gayrimenkulde. Şimdi vitrinde bu var. Neyi anlayalım? Yani arsaya talep paylaşım ekonomisiyle daha mı e, yükseldi? Nedir o fotoğraf? Onu bir çekelim, ilerleyelim.
Şimdi bu paylaşım ekonomisinden ne kastediyoruz? Öncelikle isterseniz onunla başlayalım. Ee, bizler birçoğumuz e, anne babalarımız tarafından aslında şöyle yetiştirildik. Bir tane tapun olsun, dolayısıyla güven, güvencen olsun ve hayatına böyle devam et diye yetiştirildik. Ancak yeni nesil artık bu sahiplilik kavramını sorgulamaya başladı. Dolayısıyla artık araçların paylaşıldığı, e, arsaların, konutların paylaşıldığı, e, otellerin, ofislerin paylaşıldığı bambaşka bir ekonomik modele doğru ilerliyoruz. Bununla ilgili de arsa ile paylaşım ekonomisini yan yana getiren yeni ticari modeller oluşmaya başladı.
Modeller oluştu, ne kadar işler hale geldi? Yani ne kadar talep var, ne kadar satış var, ne kadarlık bir ekonomiden bahsediyoruz? Paylaşım ekonomisi dediğimizde evet belki e, trafikte görüyoruz, e, skuterlar üzerinde gidiyorlar mesela, paylaşım ekonomisi en net burada çalışıyor değil mi gençler arasında ve yetişkinler arasında da aslında.
Evet, doğru.
Ama arsa dediğimizde nasıl, ne şekilde işliyor?
E, valla arsa dediğimiz zaman da çok farklı şeylerde işliyor. Mesela bir insan beş bin metrekarelik bir malikane sahibi olamaz ama daha küçük, erişilebilir bir arsaya sahip olarak beş bin metrekare bir malikanesi olan insanların sahip olduğu her şeyi paylaşım ekonomisi, paylaşım e, yaparak kullanabilir. Mesela bir açık hava sineması evinize yaptırmanız bir maliyet olabilir ama ihtiyacınız olduğunda iki saatliğine sizin bir açık hava sinemanız olabilir ve bunun için de küçük bir e, para ödeyebilirsiniz. Aynı zamanda işte bir e, çiftliğiniz olabilir ama birçok insanın beraber kullandığı bir e, çiftliğiniz olabilir. O yüzden de e, bu anlayışla gençlerimiz ve yeni nesil e, buna çok ciddi talep e, gösteriyor. Özellikle de beyaz yakalılar çok ciddi talep gösteriyor ve e, hani şu anda tam olarak ölçük, ölçeklendirilemiyor ama e, önümüzdeki yıllarda belki de toplam e, pazarın yüzde ellisine tekabül edecek bir paylaşım ekonomisinden bahsediyoruz burada.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Yüzde elli ne kadar, yani hangi yıldan bahsediyoruz?
Yani şöyle e, mesela otomotiv sektöründe önümüzdeki on yıl içerisinde e, yüzde ellisinin paylaşım ekonomisine döneceği öngörülüyor. Çünkü e, şöyle bir araştırma yapılmış. E, toplam günlük kullanımın yüzde beşine karşı bir sürü aracımız var ve yeni nesil bu trafiği çekmeyecek. E, ehliyet sahibi olma oranı bile, Hakan Bey işte araç sahipliğinden veya konut sahipliğinden, arsa sahipliğinden bahsedildi. Ehliyet sahipliliğinde bile yüzde otuz şu anda gençlerde oran, yüzde yetmişi ehliyet almak bile e, istemiyor. Dediğiniz gibi scooterlarla da bu işi e, çözümleyebiliyor. O yüzden de başka bir nesil geliyor açıkçası.
Kesin.
Hepimizin de ona yönelik ürünler geliştirmesi gerekiyor artık.
Kesinlikle. Şimdi bugün durum ne ona bakalım. Yarına gelmezden önce Ümran Hanım'a gidelim. Paylaşım ekonomisi nedir dediğimizde yanıt nasıl geliyor? Rakamlar, ekonomik büyüklük bize ne ifade ediyor bugün için?
Kısaca bahsetmek gerekirse şöyle diyebiliriz. Belli mülk, ürün ve hizmetlerin paylaşımlı kullanımın bir ekonomik modeli diyebiliriz. Globalleşme ve dijitalleşmenin artmasıyla mülkiyet alışkanlıkları da değişti. En iyi örnek olarak ulaşım alanında araçların paylaşımlı olarak kullanılması, farklı kişiler tarafından sürücülerin kullanması gibi Uber var. Konut alanında da Airbnb gibi platformlar bunu devralıyor. Paylaşımlı ofisler de oldukça trend durumda. Hatta uzaktan çalışmanın verdiği bir avantajla iş gücü bile paylaşımlı olarak işverenler tarafından kullanılıyor diyebiliriz. İklim değişikliğinin oldukça ciddi olduğu bu dönemlerde kaynakların tasarruflu kullanılması açısından sürdürülebilirlik kavramına ciddi oranda paylaşım ekonomisi modeli hizmet ediyor. Kullanıcı profiline baktığımızda yaklaşık yüzde doksandan fazlasının gençlerden oluştuğunu görüyoruz. Bu da aslında ileride bu ekonominin ne kadar fazla gelişeceğinin, kullanıcılarının ne kadar fazla olacağının somut bir göstergesi. iki bin on dört yılında on dört milyar dolar olan paylaşım ekonomisi piyasa değeri iki bin yirmi beş yılında üç yüz altmış beş milyar dolara çıkması bekleniyor.
Teşekkürler. Az sonra yine sizdeyiz ama öncesinde şimdi arsaya biraz daha eğilelim. Çünkü aslında e, arsa bizim için hani e, torunlara kalacak şeklinde yaklaştığımız bir olaydı. Ama şimdi gençler Metaverse'ten bile birleşip, hani gençler de diye anlatmak da biraz <laughs> insana şey geliyor ama <laughs> bir araya gelip Metaverse'ten arsa alırken bugün e, nasıl arsalara yöneliyorlar, yöneliyorlar ve arsa kavramından benim anladığımla onların anladığı farklı diye düşünüyorum.
Ee, çok güzel, çok derin bir soru oldu aslında ama bugünkü güncel arsalardan şöyle bahsedelim, daha sonra sanala geçelim. Ee, şimdi arsa neden bu kadar talep gördü? Buraya bakmak lazım. Birincisi e, oldukça fazla artan ve artacak olan konut fiyatları herkesin erişebileceği kademenin üstüne çıktı. Dolayısıyla herkesin konut alacak parası yok. İkincisi, pandemiyle birlikte uzaktan çalışma modelleri işte sadece romantik üç beş tasarımcının işleri gibi görülmekten çıktı. Artık e, büyük kelli felli firmalar uzaktan çalışma modelleri, sistemleri oturtuyorlar. Şimdi bunların tamamı acaba ben İstanbul'daki veya Berlin'deki işime e, Çeşme'deki işte e, evimden oturup yapabilir miyim modelleri gelişmeye başladı. Dolayısıyla bunlar arsa fiyatlarını artırıyor. Son sene, geçtiğimiz sene e, iki katı arttı arsa fiyatları, hatta Ege bölgesinde yüzde yüz yirmi arttı. Dolayısıyla Dövize paramı mı yatırmalıyım? Kalan kenarda bir param var. Dövize mi yatırmalıyım yoksa arsa mı almalıyım e, sorularının cevabı çoğunlukla hep arsayı şu anda gösterir vaziyette. Tabii sanal arsa konusu da bambaşka bir başlık. <laughs> Onu da ayrı toplu. Evet.
Gün tekrar konuşuruz onu.
Evet.
Şimdi talep ne durumda, rakamlar ne durumda, konutla kıyaslandığında konuttaki o artış kadar bir arsa değerinde de artış var mı? Ee, dediğim gibi o arsa kavramı nasıl işliyor?
Evet. Şimdi zaten şu anda biliyorsunuz bir enflasyonist süreçten geçiyoruz ve bu enflasyonun artmasından dolayı e, açıkçası paranın hiçbir değeri yok. Artık e, emtianın, işte e, gayrimenkulün, konutun, arsanın daha da değerlendiği ve değerleneceği bir döneme e, giriyoruz. E, kesinlikle şu tarafa bakmamız lazım. Bir kere bu işi tetikleyen en önemli unsurlardan bir tanesi uzaktan çalışma e, yöntemi. E, ancak eski geleneksel arsa yatırımını da değiştirdi bu durum. Yani insanlar evet bir arsada doğanın içerisinde yaşamak istiyor. Sadece işte konaklama ihtiyacını gidermek ve e, bireysel ihtiyaçlarını gidermek dışında doğanın içerisinde bir yaşam e, yürütmek istiyor. O yüzden de e, arsa komüniteleri oluşturulması gerekiyor ki biz bu pazarı ve bu açığı görerek hareket ettik. Yani insanların yan yana yaşadıkları ama e, dip dibe yaşamadıkları, e, salonlarının doğa olduğu, e, geri kalan ihtiyaçları mutfak, banyo, işte yatak odası e, yeterli miktarda e, bir arsa konsepti sunduk. Aynı zamanda sosyalleşmek istediğinde hemen erişebileceği şeyler ve bir yandan da artık iyi interneti konuşmamız gerekiyor. Yani e, sadece e, sadece evet evet yani ihtiyaçlar giderilecek.
Doğanın içinde ama internet de iyi. Altyapı bu anlamda iyi.
Aynı zamanda da altyapı, internet altyapıları çok önemli. E, ve emin olun insanlar, biraz önce de söyledim, artık trafik çekmeyecekler, artık kulelerde yaşamayacaklar. Yani özellikle yeni nesil bunu yapmayacak. Bakın biraz önce bir araştırma okudum. Ondan sonra önüm e, geçtiğimiz yıllarda boş ev sayısı, üretilmiş boş ev sayısı şu anda dünyada dokuz yüz milyon adet. Yani yüz elli milyon insanın evsiz yaşadığı bir dünyada dokuz yüz milyon boş ev bırakmışız ortaya. Şu anda eleştirdiğimiz, sorumsuz olarak nitelendirdiğimiz Z jenerasyonu yapmadı bunu. Bunu bizler yaptık. Oysa ki yeni jenerasyon tam da sorumluluklarını üzerine almış ve işte paylaşarak, daha ucuza mal ederek, tasarruf yaparak bir süreç yürütüyor ve ürünlerde, talep ettiği ürünlerde buna yönelik e, şeyler oluyor. Biz projelerimizin içerisinde e, işte insanların paylaşılarak kullanacağı ama sadece bireysel olarak kendisini kullanacağı, yani ortak yaşam alanlarından bahsetmiyorum. İki saatliğine ben kullanıyorum, o ana kadar o benim oluyor, başkası kullanıyor, o dakikadan sonra onun oluyor. Kullandığım kadar e, ödeyeceğim bir e, konsept geliştirdik ve biz açıkçası geçen sene Nef Arsa olarak bir milyar T L'nin üzerinde satış yaptık. Bu yılın ilk ayında da ilk on beş günde iki yüz milyonla e, başladık. E, biz bunu anlattıkça, biz bunu tesis ettikçe e, halkımızdan da gerekli e, karşılığı buluyoruz.
Evet, bu arsa talep ilişkisini anlamak adına soruyorum, yanlış anlaşılmasın. Kırşehir'den başlamıştınız. Yani bu arsalar İstanbul, Marmara ya da Ege değil yani, değil mi?
Evet.
Ee, talep farklı geldi çünkü.
Evet, biz biz Evet, biz bu sürece, yani bizim markalı arsa dediğimiz, işte bizim de marka olarak sahiplendiğimiz, yarın orada çıkabilecek her türlü sorunda bile dönüp e, sorumluluk aldığımız ama insanların ihtiyaçlarını giderdiğimiz markalı arsa konseptine biz evet e, Türkiye'nin ortasından, Kırşehir'den e, başladık ve biz orada iki buçuk milyon metrekare yaklaşık üç bin beş yüz kişiye e, satış gerçekleştirdik. Daha sonrasında tabii Çanakkale bölgesinde, Çankırı bölgesinde, yine Bodrum'da, Milas'ta e, birçok e, arsa geliştirdik ve şu anda satışlarını gerçekleştiriyoruz ama biz orada e, ihtiyaçları o kadar doğru ortaya koyduk ve müşterilerimize o kadar doğru bir şekilde sunduk ki e, çok ciddi bir e, talep gördü.
Hı hı.
E, çıkışımız doğrudur, Kırşehir'dir.
Evet, e, değişimi gösteriyor aslında. Hemen Ümran Hanım'a gidelim. beş altı dakikamız kaldı programın sonuna. Ümran Hanım'a da soralım. Bugünkü metrekare fiyatları nedir? Bundan sonra ne olacak? En yüksek değer dediğimizde nereler çıktı karşımıza? Yine Marmara, Ege mi yoksa?
Arsa değerlerine baktığımızda Türkiye ortalaması metrekaresi sekiz yüz altmış altı lira. Ee, İstanbul'a geldiğimizde bu fiyat bin beş yüz kırk altı lirayı buluyor. Ee, İstanbul'da iki bin on dokuz yılında bin iki yüz olan fiyat iki bin yirmi birde ortalama yüzde altmış altı artarak bin dokuz yüz T L'ye ulaşıyor. Pandeminin etkisiyle evlerde geçirilen süreler uzadı ve uzaktan çalışmanın da verdiği etkisiyle bahçeli evlere ve yazlık bölgelere olan ilgi oldukça artmış durumda. Bu sebeple de Antalya, Aydın gibi yazlık bölgelerde yüzde yüz yirmiye varan değer artışı gözlemliyoruz. Ege bölgesine geldiğimizde İzmir'de metrekaresi bin üç yüz elli bir lirayı bulan arsa değeri ilk sırada yer alıyor. Onu Muğla, Denizli gibi e, diğer şehirler takip ediyor.
E, ulaşım, altyapı gibi projeler özellikle bölgelerdeki gayrimenkul değerinin artışında çok önemli bir faktör. Marmara bölgesinde de e, Kuzey Marmara Otoyolu, İzmir-İstanbul Otoyolu ve Çanakkale Köprüsü gibi e, arsa değerlerini oldukça yükselten projeler mevcut. Arazi değerlerine geldiğimizde Muğla'da yaklaşık yüzde iki yüz üçü bulan e, arsa değeri yükselmesi var. E, Bolu'da yüz seksen yedi, yüzde yüz seksen yedi, Eskişehir'de de yüzde yüz seksen ikiyi bulan değer artışı söz konusu. İstanbul'da metrekaresi iki yüz altmış iki T L'yi bulan e, arazi değerleri mevcut. Muğla e, metrekaresi yüz seksen lirayla takip ediyor.
Teşekkürler Ümran Hanım ve dönüyoruz. Paylaşım ekonomisi dediğimizde tatilde işlemeye başladı aslında. Bizim nesilde de başladı. Bunun devamını nasıl getirelim? Yani araçta başladı dedik, tatilde başladı. Bu cümlenin sonu nasıl gelir?
Ee, az önce verdiğimiz örnekten başlayalım. Önceden yazlıkları vardı, değil mi insanların?
Evet, evet.
İkincil konut deniyordu. Ama artık e, tatil anlayışı değişti. Belki Ilgaz'da dağcılık yapmak, e, gelecek sene Longoz ormanlarında bungalov evlerde kalmak, sonra bir yaz tatili gibi bir sürü farklı şeyi bir arada yapabileceğiniz yeni modeller var. Buna Vacation Club veya bir işte tatil kulübü sistemleri kurulmaya başlandı ve bununla ilgili de e, yeni yeni e, modeller, ticari modeller ortaya çıkmaya başladı.
Nasıl bir ekonomi doğacak buradan?
O da çok büyük bir ekonomi doğacak. Çünkü şöyle, açıkçası pandemiyle birlikte tatilin lüks olma anlayışı tamamen ihtiyaç haline geldi. Ama bir yandan da işte biraz önce de konuşulduğu üzere işte yazlık bölgelerde hem arsa fiyatları hem konut fiyatları oldukça arttı. Yine işte e, hani ülkemizdeki döviz artışlarından dolayı otel konaklama bedelleri de çok arttı. Bu nedenle artık insanların paylaşımlı evler, paylaşımlı yazlıklar kullanarak bunu çok uygun bütçelerle sağlayabilme şansı ortaya çıktı. Biz de açıkçası V-Club adında bir ürün geliştirerek işte Bodrum'da, Dikili'de, Avşa Adası'nda, Riva'da insanların biraz önce Hakan Bey'in anlattığı gibi neyi istiyorsa o lokasyona gitti, gittiği tesisler oluşturduk ve oldukça uygun fiyatlarla ne kadar kullanırsa o kadar ödeyebileceği bir evi oluyor aslında. Yani insanlar iki ay tatil yapabilen var, bir hafta tatil yapabilen var, bir yıl tatil yapabilen var. Her biri ne kadar kullanıyorsa o kadar e, ödeyebiliyor. Bence Türkiye'de e, on milyar doların üzerinde bir pazar var e, bununla ilgili. Biz de o pazardan e, gerekli payı alacağımıza inanıyoruz ki yaklaşık bir buçuk aydır biz e, satışlarına başladık. Biz bile beklemediğimiz şaşırtıcı bir sonuçla karşı karşıya kaldık.
Evet.
Bakalım süreç nasıl işleyecek diyelim. Teşekkürler ee, Hakan Gümüş, Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı ile birlikte değerli konuğumuz Bülent Öztürk'tü. N E F Arsa Genel Koordinatörü, aynı zamanda to be Yönetim Kurulu Başkanı. Teşekkürler. Ümran Yolcuoğlu, Mobil Broker Gayrimenkul Analistinden de verileri aldık. Teşekkürler bir kez daha Ümran Hanım.
Teşekkürler Melda Hanım.
Ve Sektör Emlak'ın sonuna geldik. Umarız haberler de iyi gelir, iyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşçakalın.
Gayrimenkulde inovasyonun markası to be, Sektör Emlak programını sundu.
Hemen Fups'u indir. Seç seç özelliğiyle herkese ortak harcama limiti tanımla. Harcamadılar mı? E paran yine cebinde kalsın.
Fups. Hoş geldiniz.
Ekmek arası köfte. Oo, coştu mübarek köfteler.
Hocam, bu fiyata köfte olur mu?
Kendini düşünürsen olmaz ama halkı düşünürsen olur. Lezzeti efsane.
Halkın markası halkın yanında. Ekrem Coşkun Köfte.
Q R hızıyla sigorta teklifi almak için hemen Sigortam nokta net'e girin. Aracınızın ruhsatındaki Q R kodu okutun. beş yüz liraya varan indirim fırsatı yakalayın. yedi yirmi dört saniyeler içinde ulaşabileceğiniz hizmet güvencesiyle.
Kazancım net, sigortam net.
Hocam, bu fiyata köfte olur mu?
Kendini düşünürsen olmaz ama halkı düşünürsen olur.
Şirketler artık tüm süreçlerini D I A yazılıma taşıyor, işinde özgürlüğü seçiyor.
İşine özgürlük kat, işine D I A kat.
Tüm dünyadaki yüz yetmiş beş satış noktası ve iki yüz showroomuyla Türk mobilyasını dört kıtada yetmiş iki ülkede temsil eden Weltew Home, yirmi beş otuz Ocak tarihlerinde Avrupa'nın en büyük mobilya fuarı İstanbul Mobilya Fuarı'nda TÜYAP'ta.
Weltew Home.
Uykunuzun kahramanı geliyor. İlk lansman İstanbul Mobilya Fuarı'nda. İndivani. Bayilikler verilecektir.
Alışveriş listelerine bir numaradan giren büyük yenilik Cimri Market'te. Alışveriş listeniz hazırsa ben de hazırım. Alışveriş listenizi market market karşılaştırır, en uygun fiyatlısı neredeyse saniyesinde karşınıza çıkarırım.
En son kaça olur diyorsan canım cimri, cimri nokta com.
Güvenle Fups diye bütçeni yönet, ödemelerini yap, para gönder al, hesabı önceden böl, kim ne kadar harcayacak sen seç.
Fups, Fups, yönet sende.
VavaCars'tan araç almak işte bu kadar kolay. Üstelik ücretsiz eve teslim ve on dört gün iade imkanıyla.
VavaCars.
Turkuaz Seramik hava durumunu sunar.
İstanbul'da cumartesi gündüz kısım kısım görülecek kar, akşam daha geniş alanda kuvvetli yağacak. Pazar kar aralıklı. Ankara'da akşam yoğun kar ve tipi var. Pazarsa kar orta kuvvetli. İzmir'de yağmur öğleden sonra kesilecek. Akşam hızlı soğuma var. Pazar hava açık, don olacak. Bursa kar yağışlı, Antalya'da şiddetli yağmur ve fırtına var. Ovacık, Gölköy, Akseki ve dağlara kar yağacak. İstanbul ve Bursa iki, Ankara üç, İzmir dokuz, Antalya on iki derece.
Turkuaz Seramik hava durumunu sundu.
Yalıtımın rengi İsonem hava kalite raporunu sunar.
Trakya, Çanakkale, İstanbul ve İzmir'de sağanaklar havayı temizliyor. İç Ege'de hava kalitesi orta seviyeli. Aydın ve Afyon'da ise hassas seviyesini koruyor. İç ve Doğu Anadolu'da yoğun sis ve pusla birlikte yakıt kaynaklı hava kirliliği artabilir.
Yalıtımın rengi İsonem hava kalite raporunu sundu. CryptoSwaps dijital para ekranını sunar.
Bitcoin otuz sekiz bin altı yüz yirmi dokuz dolar, Ethereum iki bin yedi yüz doksan sekiz dolar, Solana yüz on sekiz virgül otuz üç dolar, Ripple sıfır virgül altmış sekiz sent.
CryptoSwaps dijital para ekranını sundu.
Hemen Fups'u indir. Seç seç özelliğiyle herkese ortak harcama limiti tanımla. Harcamadılar mı? E paran yine cebinde kalsın.
otuz yılı aşan tecrübesi, yüksek kalitesi ve değerleriyle Bizim Evler'den iki yeni proje daha. Mükemmel konforundan yemyeşil peyzajına benzersiz bir yaşam keyfi sunan Bizim Evler dokuz ve Bizim Evler on sizleri bekliyor. Bizim Evler, İhlas Holding güvencesiyle.
Daha göreceğimiz çok şey var. Aslı'nın mezuniyetini göreceğiz mesela. Ve kim bilir zaman ona neler gösterecek. Göreceğimiz daha çok güzel günler var. Veni Vidi Göz bunun için var. Veni Vidi Göz.
Domestos'tan devrim niteliğinde bir yenilik. Domestos hijyenik köpük. Benzersiz köpüğüyle ulaşılması en zor alanlara kolayca tutunur. Banyoda, mutfakta, her yüzeyde anında maksimum hijyen sağlar. Güçlü ve etkili formülüyle Domestos hijyenik köpük. Domestos durdurulamaz.
Türkiye'de tek, emsalsiz.
Aracınızı değerinde satmak için kırk takla atmayın. Girin arabam nokta com'a, Trinksat ile arabanızı değerinde satın alalım, paranızı Trink hesabınıza yatıralım.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde Trinksat.
Yetişkinlere özel Giggles emici külot bez, nefes alabilen bel bölgesi, koku kontrolü ve güçlü emiciliğiyle tam koruma ve ekstra konfor sağlar. Sırrınız Giggles'la aranızda kalsın.
Türkiye'de bir evin ortalama satış süresi yetmiş yedi gün ama Emlakjet JetSat'la beş gün. JetSat, Emlakjet'ten.
Fups sunar. Fups Kart. Fups kartını al, Fups uygulamana ekle, temassız özelliğiyle her yerde veya istediğin hesabınla internette kullanmaya başla.
Herkese merhaba, Tekno Hayat'a hoş geldiniz. Yeni nesil teknolojileri keşfedeceğimiz bir bölümle daha karşınızdayız.
Teknolojide artık hiçbir yeniliği atlamayacaksınız. Tekno Hayat'tasınız.
Dünyanın dört bir yanındaki yeni teknoloji ve inovasyonları hep birlikte keşfedeceğiz.
Ahmet Can'la Tekno Hayat, Cumartesi on bir otuzda N T V'de.
Kasko ve trafik sigortasının farkları nelerdir?
Yaptırılması zorunlu olan trafik sigortası, trafik kazası sonucunda karşı tarafın uğradığı bedeni ve maddi zararları güvence altına alır. Yaptırılmaması durumunda araç trafikten men edilir. Hasar olması durumunda oluşacak maliyetlerin hepsini üstlenmek zorunda kalırsınız. İsteğe bağlı yapılan kasko sigortası ise sigortalının kendi aracının çarpma, çarpışma, devrilme, çalınma, yanma ve doğal afetler gibi sebeplerle hasara uğramasına karşı teminat sağlar.